Sıkıntılı geçecek olan bir gece aslında bana göre ucuz atlatıldı ama şimdi burada Fenerbahçe kulübü bugün açıklama yapıyor. Abi Fenerbahçe'siz bir lig düşünülebilir mi ya? Fenerbahçe'siz bir Türk futbolu düşünülebilir mi ya?
Çok mutlu olan olur, merak etme sen.
Ya olur mu öyle şey ya?
Düşünülür tabii tabii, çok mutlu olan olur.
Bakın Fenerbahçe için ne bu marka değeri, ne bu naklen yayın gelirleri, bilmem ne falandı filandı, düşecekmiş yok, ikincilikmiş, orada oynayacakmışız, çıkacakmış da iki Nisan'da genel kurulu yapmayın.
Tabii canım.
Böyle şey olabilir mi ya? Fenerbahçe'nin yani Fener, insanlar bu ülkede otuz milyon Fenerbahçeli var. Bir anlık sinirle tamam bir şeyler düzelsin, bir şeyler yapılsın ayrı ama abi Fenerbahçe'siz Türk futbolu net olarak düşünülmez bir kere ya.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Hı hı.
Biter. O zaman ben maçlarında falan keyfi kalmaz.
Tabii olmaz öyle şey.
Zaten bu ülkede iki tane değer bakıyorsun. Aslında diyoruz ki playoff sistemi olsun. Fener Galatasaray devamlı oynasın. Ama arkadaş Fener Galatasaray da devamlı oynamasın. Hep kavga edecekler bunlar birbirleriyle derlerse. Böyle giderse.
Normal olsa playoff sistemi Türkiye için iyi gider ama Belçika'da var, Yunanistan'da var.
Böyle giderse. Dün bakıyorsun senin şimdi aldığın o bilgi. Dün bakıyorsun Fenerbahçe işte Trabzon'dan bir tane orada şey yok. Futbolculardan, teknik heyetten yok. Bazı Fenerbahçe futbolcular içeri giriyor. Hı hı. Bir tek orada Egemen'in galiba e, Mert Hakan'a galiba bir şey var. O da anlatmış bilmiyorum. O da o da çok yanlış. Sen şeysin, antrenörsün, senin ne işin var? Ona da gerek yok. Dolayısıyla buradaki iş ben sana söylüyorum. iki Nisan'a kaldı. Futbol Federasyonu yarın alacağı disipline kimleri sevk edecek bakacağız. Çok önemli. Bu çok önemli.
Yarın çok karışık bir gün.
Ama ben de buradan diyorum ki Fenerbahçeli hiçbir futbolcuya ceza veremezsin.
Çok.
Vermemen lazım. Çünkü kendi hatanı bu şekilde ötemezsin kardeşim. Kendi yapmış olduğun bir hata var. Yani bir adamı uçurumun ucuna getiriyorsun. Sonra diyorsun ki gözünü kapat devam et diyorsun. Adam uçurumdan düşüyor. Aynı böyle bu.
Tabii tabii tabii.
Bu olayda bu. Adamı sen getiriyorsun buraya. Fenerbahçe'ye zarar verdiriyorsun sen. Olmaz. Şimdi burada Trabzon. Yazık değil mi Trabzonspor'a da? Şimdi taraftarına da. Türkiye'de yaşayan beş on milyon Trabzon taraftarı var. Hepsi Trabzon. Şimdi maçı stadı kapanacak, transferler bilmem ne gelirler düşecek. Her şey düşecek. Yani ne olacak? on iki tane hıyarın yüzünden ne oldu? Her şey bitti. Böyle şey olur mu ya?
Aynen aynen.
Onun için Trabzonspor camiasını ayrı tutması, evet Ertuğrul Ali Başkan da aynısını söylüyor. Bunlar ayrıdır. Ama dediğim gibi bu iş Halil Umut Meler bana göre hakemliği falan da bırakmalıdır. Bu psikolojisiyle Halil
Evet, Ab
Tabii.
Umut Meler bu psikolojiyle maç falan yönetemez. Hakemliği falan da Halil Umut Meler bırakmalıdır.